Ferdi Tayfur'un vefatı tüm Türkiye'yi yasa boğmuştu. Ancak vasiyeti açıklandığında aile içinde büyük bir çatışma patlak verdi. Yeğeni Şirin Gözalıcı sosyal medyada yaptığı paylaşımda Tayfur'un mal varlığının bir kısmını bağışladığını duyurdu. Bu açıklama Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur'u öfkelendirdi. Tuğçe babasının vasiyetini kabul etmediğini belirtti. Tuğçe babasının mal varlığının kurumlara bağışlanmasının bir çıkar ilişkisi olduğunu iddia etti. Ferdi Tayfur'un hayatı boyunca dört farklı birliktelikten beş çocuğu oldu. Bu çocuklardan biri olan Timur Turan Bayburt babasına böbreğini bağışlamıştı. Ferdi Tayfur'un tek resmi evliliği Zeliha Turan Bayburt'la oldu. Çiftin iki kızı vardı ve iki bin on yılında tekrar yılında tekrar bir araya geldiler. Ferdi Tayfur ve Necla Nazır'ın kızı Tuğçe Tayfur, babasının vasiyetinde yer almamasına büyük tepki gösterdi. Tuğçe babasının mal varlığının üçüncü kişilere ve akrabalara geçtiğini iddia etti. Bu durumu mahkemeye taşıyacağını söyledi. Ferdi Tayfur'un şarkıları ve sanatı onu Türkiye'nin en sevilen sanatçılarından biri yapmıştı. Ancak vasiyeti ailesi arasında büyük bir çatışmaya neden oldu. Bu olaylar Ferdi Tayfur'un ölümünden sonra bile ailesinin huzur bulamamasına neden oldu. "Babamın eserleri Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışır, göz alıcılara değil" diyerek Tuğçe adalet arayışını sürdüreceğini belirtti.